Allah'tan başka ilahlar edinenlerin ebedi mekanı, cehennem. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın rızasına uyan kişi, Allah'tan bir gazaba uğrayan ve barınma yeri cehennem olan kişi gibi midir? Ne kötü barınaktır o. Ali İmran Suresi yüz altmış iki. Aşağılatıcı ve ebedi bir azap yeridir. Ateşi çok şiddetli ve kavurucudur. Korkunç bir uğultusu vardır. Allah'ın yarattığı en kötü barınma yeridir. Azap aralıksızdır ve asla hafifletilmez. Ölerek kurtulma imkanı yoktur. Yardım edebilecek hiç kimse yoktur. Kaçış ve kurtuluş yolu yoktur. Başındaki bekçiler meleklerdendir. Yakıtı insanlar ve taşlardır. Ateşle dağlama vardır. Kemikleri çatırdatan inlemeler duyulur. Suçlular bukağılara vurulmuşlardır. Kaynar su ve irinli su içirilir. Yiyeceği zakkum ve darı dikenidir. Cehennemdekiler katranla giydirilmişlerdir.